Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ehli beyti tayyibin tahirin ve ashabihi sadikin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enabna ve ileykel masir. Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu ve gfir lena Rabbena inneke entel azizul hakim. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Muhterem kardeşlerim, programımıza hoş geldiniz. Tefsirimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. İkinci suredeyiz. Yani iniş sırasına göre ikinci sure olan Kalem suresindeyiz ve Kalem suresinde kaldığımız ayetlerden devam edeceğiz. on yedinci ayetten otuz üçüncü ayete kadarki bölümdeyiz ve Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnna belawnahum kema belawna ashabel cenneh iz aqsamu leyasrimunnaha musbihin ve la yestethnun fatafa aleyha taifun min rabbike ve hum naimun fe asbahat kassarim. İlâ ahir devam edip gidiyor. Mealen bu ayetlerde, yani on yedinci ayetten otuz üçüncü ayete kadarki bölümde mealen Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Kuşkusuz biz onları imtihan ettik. Nitekim bahçe sahiplerini de imtihan etmiştik. Bir zaman bahçe sahipleri yemin etmişlerdi ki sabah olunca mutlaka onu devşirecekler. İstisna da etmeyecekler. Ancak onlar uyurlarken Rabbinden gelen bir dolaşıcı azap onu dolaşıverdi. Bahçe biçilmiş gibi oluverdi. Sabahleyin birbirlerine seslendiler. Devşirecekseniz ekininize erkenden gidin diye. Derken fısıldayarak yürümeye başladılar. Bugün bir yoksul bile ona, yani bahçeye girip yanınıza gelmesin diye. <clears throat> Men etmeye kadir bir halde erkenden gittiler. Onu görünce muhakkak bizler yolu şaşırmış olmalıyız dediler.
Bilakis bizler mahrum bırakılanlarız. Orta hallileri Rabbinizi niçin tesbih etmiyorsunuz diye söylemedim mi dedi. Rabbimizi tesbih ederiz, kuşkusuz bizler zalimlermişiz dediler. Sonra dönüp birbirlerini kınamaya başladılar. Yazıklar olsun bize, kuşkusuz bizler tuğyan edenlermişiz dediler. Belki Rabbimiz onun yerine ondan daha hayırlısını verir. Şüphesiz biz yalnızca ona yöneliriz. İşte azap böyledir. Ahiret azabı ise daha büyüktür. Keşke bilselerdi. Muhterem kardeşlerim, bu ayetlerle ilgili olarak bir takım rivayetler var. Şimdi onlardan bir tanesini arz edeceğiz. İbn Abbas'a geliyorlar ve acaba Müslüman bir insan günah, günah işlediği zaman rızkı azalır mı diye soruyorlar. İbn Abbas da şu okuduğumuz ayetleri okuyarak ve onlara söyleyerek bu ayetlerin bahsettiği bahçe sahiplerini anlatıyor ve şöyle diyor. Çok eski bir zamanda Yemen'de bir baba ve beş tane de oğlu vardı. Baba Müslümandı, mümindi, Allah'a iman ediyordu ve bahçesinden ürün aldığı zaman, meyve aldığı zaman, sebze aldığı zaman, bahçenin mahsulünü elde ettiği zaman fakirlerin, yoksulların, yetimlerin, kimsesizlerin hakkını vermeden evine götürmezdi. Günler, aylar, yıllar bu şekilde geldi geçti ve yaşlı adam bir gün vefat etti. Beş tane oğlu toplandılar. <clears throat> Babalarını defnettikten sonra sohbet ettiler ve dediler ki babamız yaşlanmıştı. Aklı fazla çalışmıyordu, ticaret bilmiyordu, alışveriş bilmiyordu. Eline geçen mahsulün, ürünün birçoğunu yoksullara, fakirlere dağıtıyordu. Elinde bir şey kalmıyordu. Biz genciz, biz akıllıyız. Biz fakirlere, yoksullara bir şey vermeyelim bu yıl. Sonra hep beraber bahçeye gittiler. Bahçenin yanına vardılar ve baktılar, gördüler ki o yıl olağanüstü bir mahsulü var bahçenin.
Hiçbir zaman o kadar mahsullü bir şekilde, ürünlü bir şekilde bahçeyi görmemişlerdi. Bu onları iyice aldattı ve söyledikleri fikirde daha da sabitleştiler. Daha da kararlı bir şekilde konuşmaya başladılar. İşlerinden bir tanesi bu duruma itiraz etti ve dedi ki, ey kardeşlerim, yapmayalım, etmeyelim, Allah'tan korkalım, babamızın yolunu sürdürelim, fakirlere, yoksullara, yetimlere, kimsesizlere haklarını verelim, onlara yardım edelim. Geri kalan da büyük bir kısmını da biz alırız. Böyle dedi bu şahıs, bu kardeşleri. Ancak buna rağmen diğerleri öfkelendiler, sinirlendiler, hatta onun üzerine gittiler ve onu öldürmeye bile niyetlendiler. O kardeşleri bu durumu görünce fikrinden vazgeçti, sözlerinden vazgeçti ve onlara eşlik etti mecburen. Sonra bunlar geceleyin dediler ki sabahleyin erkenden kalkalım, bahçemize gidelim. Bahçemizin ürünlerini toparlayalım, bir an evvel getirelim. Ve şehrimize, şehre götürelim, şehirde satalım vesaire. Ama bu arada sakın yoksul birisini de yaklaştırmayalım. Onların haberi olmadan mahsulü, ürünü çıkaralım. Çünkü yoksullar, çünkü yetimler, fakirler, kimsesizler babalarından dolayı alışmışlardı. Bahçe mahsulünü verdiği zaman gelip alıyorlardı. Kardeşler, bu oğullar bu durumu bildikleri için bunu engellemeye niyetlendiler. Bunlar gece bu şekilde konuştular. Tabii geceleyin bunlar böyle konuşurlarken bunların niyetlerini ve yapacaklarını Allahu Teala bildiği için bahçelerine bir azap gönderdi. Ve bahçelerindeki ürünler yok oldu, yandı, kül oldu. Bunlar sabahleyin kalktılar. Hiçbir şeyden haberleri yok. Bahçeye vardılar, bahçeye vardılar ama bahçede hiçbir şey kalmamış. Bahçenin içerisinde ürün kalmamış, mahsul kalmamış, hepsi yanmış, yok olmuş. Bundan dolayı hatalarını anladılar, yanlışlarını anladılar ve tevbe etmeye başladılar, istiğfar etmeye başladılar. Bunlar işte bu yaptıkları hatadan dolayı, bu yaptıkları günahtan dolayı cezalandırıldılar ve rızıkları kesildi, rızıkları azaldı.
Bahçelerini kaybederek. Ancak tekrar tevbe ettiler, istiğfar ettiler, Allah'a yalvardılar, yakardılar. Bundan dolayı Allahu Teala onlara yeniden rızık verdi. Hatta daha da fazla rızık gönderdi. İşte İbn Abbas bu olayı anlatarak bir Müslümanın günah işlediği zaman rızkının azalabileceğini ve tevbe istiğfar ettiği zaman da artabileceğini söylemektedir. Bu olayı anlattıktan sonra muhterem kardeşlerim şimdi ayetlere geçiyoruz. Rabbimiz on yedinci ayette şöyle buyurmaktadır. Kuşkusuz biz onları imtihan ettik. Yani bu ayete gelmeden önce Rabbimiz Mekkelilerden bahsetmişti. Mekkeli müşriklerden bahsetmişti. Mekke'nin ileri gelenlerinden Velid bin Mughire'den, Ebu Cehil'den, Ebu Sufyan'dan ve bunlara benzer kişilerden bahsetmişti bu ayete gelinceye kadar. Ve Rabbimiz buyuruyor ki biz bunları imtihan ediyoruz. Biz bunları sınıyoruz. Onlara mal verdiysek, servet verdiysek, zenginlik verdiysek bu imtihandan dolayıdır. Onları sınamamızdan dolayıdır. Nitekim bahçe sahiplerinde imtihan etmiştik. Allahu Teala'nın genel yasasıdır, genel kaidesidir. Allahu Teala toplumları, insanları, kavimleri, aşiretleri imtihan etmektedir. Nitekim bahçe sahiplerini de imtihan etmişti Allahu Teala. Firavun'u da imtihan etmişti. Nuh kavmini, Hud kavmini, Semud kavmini ve daha nice kavimleri, toplumları imtihan etmişti, sınamıştı Allahu Teala. Ancak bu ayetlerde bahçe sahiplerinden örnek veriyor. Biz onları da imtihan etmiştik, onları da sınamıştık. Bir zaman bahçe sahipleri yemin etmişlerdi ki sabah olunca mutlaka onu, yani bahçeyi devşirecekler. Bu bahçe sahipleri, bahsedilen bu beş kardeş, tabi işlerinden bir tanesi muhalefet ediyor ama mecburen, mecburen onlara eşlik etmek zorunda kalıyor. Yemin ediyorlar akşamdan sabahleyin gideceğiz, kesinlikle bahçenin ürünlerini elde edeceğiz ve kimseye vermeyeceğiz şeklinde. İstisna da etmeyecekler. on sekizinci ayette böyle buyuruyor Rabbimiz. وَلَا يَسْتَثْنُونَ. İstisna da etmeyecekler. Bu ayet iki şekilde anlaşılabilir. Akşam oturmuşlardı, sohbet ediyorlardı ve diyorlardı ki kesinlikle sabahleyin gideceğiz, bahçeyi devşireceğiz. Ürününü elde edeceğiz ve istisna da etmeyeceğiz. Yani fakirlere, yoksullara, kimsesizlere hiçbir şey ayırmayacağız. Onlara hiçbir şey vermeyeceğiz.
Bir bu şekilde anlaşılır. Veya inşallah demiyorlardı bunlar. Yani yarın sabahleyin kalkacağız, gideceğiz, mahsulümüzü, ürünümüzü elde edeceğiz. İnşallah demiyorlardı. Allah'ın adını anmıyorlardı. Akşamleyin bu şekilde konuşuyorlardı. Hiçbir şekilde Allahu Teala'yı göz önünde bulundurmuyorlardı. yirmi, on dokuzuncu ve yirminci ayetlerde şöyle buyuruyor Rabbimiz. فَطَافَ عَلَيْهَا طَائِفٌ مِّنْ رَبِّكَ وَهُمْ نَائِمُونَ فَأَصْبَحَتْ كَالصَّرِيمِ. Ancak onlar uyurlarken Rabbinden gelen bir dolaşıcı azap onu dolaşıverdi. Bahçe biçilmiş gibi oluverdi. Bunlar sohbetlerini yaptıktan sonra yattılar, uyudular erkenden kalkacaklar için. Tabi bunlar uyurlarken, yatarlarken Allahu Teala bahçeye bir azap gönderdi. Bir yıldırım gönderdi, bir şimşek gönderdi. Bahçenin içerisinde yangın çıktı ve bahçe cayır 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 bütün ürünleri, mahsulleri yandı. Bunlar hala uyuyorlar olaydan, hiç haberleri yok. Ve bahçe tamamen yanıp kül oldu. yirmi birinci yirmi ikinci ayet. Sabahleyin birbirlerine seslendiler. Devşirecekseniz ekinize erkenden gidin diye. Sabahleyin erkenden kalkıyorlar. Birbirlerine bağırmaya başlıyorlar, seslenmeye başlıyorlar. Hadi kalkın, hadi çabuk olun. Gideceksek erkenden gidelim, erkenden mahsulümüzü, ürünümüzü elde edelim. Niye yatıyorsunuz, niye uyuyorsunuz, çabuk olun diye birbirlerine sesleniyorlar. Derken fısıldayarak yürümeye başladılar. Bugün bir yoksul bile ona, yani bahçeye girip yanınıza gelmesin diye men etmeye kadir bir halde erkenden gittiler. Yola çıktılar. Yola çıktıkları zaman da fısıldaşmaya başladılar. Birbirlerine fısıldayarak konuşmaya başladılar. Sakın yanımıza bir yoksul gelmesin. Sakın bir fakiri yanımıza yaklaştırmayalım. Yetimler, kimsesizler, dullar gelip bizden bir şey isteyebilirler. Aman aman yaklaştırmayalım. Onlara hiçbir şey vermeyelim diye fısıldaşarak kendi aralarında yürümeye başladılar bahçeye doğru. Tabii bu arada yetimlerin, yoksulların, fakirlerin, kimsesizlerin mallarına hakim olabileceklerini zannediyorlardı. Onları engelleyebileceklerini, onlara aç bırakabileceklerini zannediyorlardı. Ve diğer taraftan da bahçeye hakim olabileceklerini zannediyorlardı. Mala, mülke, servete, her şeye sahip olabileceklerini zannediyorlardı. Bu şekilde konuşuyorlardı. Asla Allahu Teala'yı, Allahu Teala'nın iradesini göz önünde bulundurmuyorlardı.
yirmi altıncı yirmi yedinci ayet. فَلَمَّا رَأَوْهَا قَالُوا اِنَّا لَضَالُّونَ بَلْ نَحْنُ مَحْرُومُونَ. Onu görünce muhakkak bizler yolu şaşırmış olmalıyız dediler. Bilakis bizler mahrum bırakılanlarız. Bahçeye varıyorlar. Yürüyerek, fısıldayarak, konuşarak bahçelerine varıyorlar. Bahçelerine varıyorlar ama inanamıyorlar. Dünkü gördükleri bahçe değil bu bahçe. Tamamen yanmış, kül olmuş. Yeşillik yok, meyve yok, sebze yok. O güzelliklerden hiçbir eser kalmamış. Birbirlerine dönüp bakıyorlar ve diyorlar ki herhalde biz yanlış geldik. Herhalde biz yolumuzu kaybettik. Herhalde bu bizim bahçemiz değil, başka bir bahçe. Şaşkınlıklarını dile getiriyorlar. Ancak dikkatlice bakınca anlıyorlar ki yanlış gelmemişler, doğru yere gelmişler. Kendi bahçeleri. Ancak şunu anlıyorlar, hata yaptıklarını, yanlış yaptıklarını, kötü niyet beslediklerini, fakirleri, yetimleri, yoksulları ezmeye çalıştıklarını ve bundan dolayı başlarına azap geldiğini anlıyorlar ve birbirlerini kınamaya başlıyorlar. Bilakis bizler mahrum bırakılanlarız. Biz yaptığımız hatalardan dolayı mahrum bırakıldık diye söylenmeye başlıyorlar. Orta hallileri Rabbinizi niçin tesbih etmiyorsunuz diye söylemedim mi dedi. Hani İbn Abbas'ın anlatmış olduğu öyküde de orta hallilerinden bahsediliyordu. Yani beş tane kardeşten bir tanesi aklı başındaydı, iyi niyetliydi, imanlıydı, takvalıydı ve diğerlerine bu işi yapmayalım diyordu. Yani yetimlerin, yoksulların, fakirlerin, kimsesizlerin mallarını elimize almayalım, onların haklarını onlara teslim edelim diyordu. Ötekiler, ya bırakın şu yetimleri, yoksulları, kimsesizleri, bu sene onlara hiçbir şey vermeyeceğiz, İleride belki veririz falan diyorlardı diğerleri, diğer dört kardeş. Ancak bu orta hallileri, aklı başında olanları yapmayın diyordu. Allah'tan korkun, Allah'ı tesbih edin. Her şeye kadir olan Allah'tır. Her şeyin sahibi Allah'tır. Biz emanetçiyiz, biz görevimizi yapalım gibi şeyler söylüyordu. Ancak bunlar onun üzerine yürüdüler, hatta dövdüler, hatta öldürmeye bile niyetlenmişlerdi. İşte bahçe yanıp kül olduktan sonra tam o noktada o kardeşleri bunları tekrar uyarıyor. Bunlara tekrar hatırlatmada bulunuyor. Ben size demedim mi? Ben size Allah'ı zikredelim demedim mi? Allah'ı tesbih edelim demedim mi? Allah'tan korkun demedim mi diyor.
yirmi dokuzuncu ayet. Kalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Rabbimizi tesbih ederiz. Kuşkusuz bizler zalimlermişiz dediler. Evet muhterem kardeşlerim, kendilerine geliyorlar. Kendilerinin yaptığı hataları anlıyorlar ve biz zalimlermişiz demeye başlıyorlar. Biz kendimize zulmetmişiz demeye başlıyorlar. Kimse bize zulmetmedi, kimse bize haksızlık yapmadı. Biz kendi kendimize zulüm ettik demeye başlıyorlar ve kendilerini kınamaya başlıyorlar. Evet muhterem kardeşlerim, Allahu Teala birçok ayeti kerimede kendisinin hiçbir şekilde insanlara zulüm etmediğini, ancak insanların kendi elleriyle kendilerine zulüm yaptıklarını haber vermektedir. Örneğin bir ayette Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. İnna Allaha la yazl İnna Allaha la yazlimun nase şey'en velakinnen nase enfusahum yazlimun. <clears throat> Yunus suresinin kırk dördüncü ayet-i kerimesi. Kuşkusuz Allah hiçbir şekilde insanlara zulüm etmez. Ancak insanlar kendi nefislerine zulüm ederler. Eğer insanın başına bir musibet, bir bela, bir sıkıntı, bir e, rızık darlığı geliyorsa kesinlikle kendi yaptığı şeylerden dolayıdır. Özellikle Müslümanlar için geçerli bu kaide. Eğer rızkı daralıyorsa, eğer başına bir musibet geliyorsa bir günahı var, bir hatası var, bir yanlışı var, bundan dolayı gerçekleşiyor demektir. Nitekim Rabbimiz yine bir ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ. Sizin başınıza gelen musibetler kendi yaptığınız şeylerden dolayıdır ve Allah birçoğunu da affetmektedir. Yani sizin başınıza bir bela geldiği zaman, bir sıkıntı geldiği zaman, bir musibet geldiği zaman kendi ellerinizle o sıkıntıyı ve musibeti hazırlıyorsunuz. Kendi ellerinizle onlara hak ediyorsunuz. Ancak sizin günahınız çok, isyanınız çok, hatanız çok. Buna rağmen Allah sizin birçok günahlarınızı da, hatalarınızı da affetmektedir. Evet, bu ayet-i kerime de Şura suresinin otuzuncu ayet-i kerimesiydi. Nitekim Hazreti Ali selamullahi aleyh şöyle buyurmuştur. Günahtan sakının, çünkü çizik, sıkıntı, musibet gibi insanın başına gelen bela ve rızık darlığı günahtan dolayıdır.
Çünkü Yüce Allah size gelen herhangi bir musibet kendi ellerinizin yaptığı şeylerden dolayıdır. Birçoğunu da affeder diye buyurmaktadır. Hakeza İmam Cafer Sadık şöyle buyurmuştur. Kim her gün dört yüz defa iki ay peş peşe şunları söylerse birçok ilim veya birçok mal ile rızıklanır. Nedir o? Estağfirullahellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum errahmanur rahim bedi'us semavati vel ard min cemi'i zulmi ve cürmi ve israfi ala nefsi ve etubu ileyh. Yani kendisinden başka ilah olmayan, Hay, Kayyum, Rahman ve Rahim olan, gökleri ve yeri yoktan var eden Allah'tan bağışlanma diliyorum. Kendi aleyhime yaptığım bütün zulümlerim, cürümlerim ve israflarım için tevbe edip ona yöneliyorum. Buradan da şunu anlıyoruz. İnsan, Müslüman, mümin günah işledikten sonra, hata yaptıktan sonra rızkı daralıyor. Rızkı azalıyor. Ancak istiğfar ederse, tevbe ederse, bunun gibi İmam Cafer Sadık'ın buyurduğu gibi zikirleri söylerse, bunlara her gün devam ederse rızkı açılıyor, rızkı bollaşıyor. Allahu Teala günahlarını affediyor ve ona tekrar geçim rahatlığı nasip ediyor. otuzuncu ayete geldik ve Rabbimiz şöyle buyuruyor. Sonra dönüp birbirlerini kınamaya başladılar. Yazıklar olsun bize, kuşkusuz bizler tuğyan edenlermişiz dediler. Belki Rabbimiz onun yerine ondan daha hayırlısını verir, şüphesiz biz yalnızca ona yöneliriz. Evet, bu kardeşler, bu beş kardeş, o akıllı kardeşlerinin uyarısından sonra kendilerini, birbirlerini kınamaya başladılar. Nasıl kınadılar? Birisi dedi ki niye biz böyle yaptık? Niye Rabbimizden korkmadık? Niye fakirlerin, yoksulların haklarını vermedik, vermek istemedik? Diğeri dedi ki evet sen böyle düşünmüştün, böyle niyetlenmiştin ama ben senin önüne geçebilirdim, seni engelleyebilirdim, engellemeye çalışabilirdim ama ben de engellemeye çalışmadım ve sana ortak oldum. Diğeri de başka bir şey söyleyerek birbirlerini bu şekilde kınamaya başladılar. Ve burada çok ilginç olan noktalardan bir tanesi var. O da şudur ki kuşkusuz bizler tuğyan edenlermişiz dediler. Yani Bu bahçe sahipleri o anda tuğyan etmişlerdi. Yani tağut olmuşlardı. Nitekim Alak suresinde de tuğyan eden ve tağut olan kişinin özelliklerini okumuştuk ve öğrenmiştik. Burada da bu bahçe sahiplerinin yapmış olduğu şeyler tuğyanı içermektedir. Tağut olmayı gerektirmektedir. Ve bunlar da o noktada tağut olmuşlardı, tuğyan etmişlerdi. Tuğyan yani Allah'ın sınırlarının dışına çıkmak, Allah'ın emirlerinin dışına çıkmak, Allah'ın yasaklarını çiğnemek ve azmak ve azgınlık etmek. İşte bunlar bu duruma düşmüşlerdi ve kendilerinin tuğyan ettiğini ve tağut olduğunu da itiraf ederek birbirlerini kınamaktadırlar. Elbette kendilerine geldikleri için diyorlar ki biz tevbe edeceğiz, istiğfar edeceğiz, tevbe ediyoruz, istiğfar ediyoruz, Rabbimize yöneliyoruz. Bundan sonra böyle hatalar yapmamaya çalışacağız. Bundan sonra böyle günahlar işlememeye çalışacağız diye söz veriyorlar ve ardından da Allahu Teala'dan tekrar kendilerine rızık vermesini, kendilerine ürün, mahsul vermesini, bahçelerini yeniden yeşertmesini istiyorlar. Rivayetlere göre muhterem kardeşlerim, onlar doğru yola girdikten sonra, tevbe ettikten, istiğfar ettikten sonra Allahu Teala o bahçeyi eskisinden daha güzel bir hale getirdi ve onlara çok çok mahsuller ve ürünler de verdi. Elbette onlar da o günden sonra fakirlerin, yoksulların, yetimlerin haklarını zayi etmediler ve onlara teslim ettiler. otuz üçüncü ayette ise şöyle buyuruyor Rabbimiz: İşte azap böyledir. Ahiret azabı ise daha büyüktür. Keşke bilselerdi. Azap gelince işte böyle oluyor. İnsan her şeye sahip olduğunu zannediyor. Bahçenin kendisine ait olduğunu zannediyor. Malın, mülkün, paranın, liranın, doların, euronun kendisine ait olduğunu zannediyor. Altının, gümüşün kendisine ait olduğunu zannediyor. Onlara hakim olduğunu zannediyor. Ve Rabbini unutuyor. Allahu Teala'yı unutuyor. Her şeyin sahibini unutuyor. Ve Allahu Teala da küçük bir irade edince, küçücük irade edince, elinden alınca orta yerde kalıyor. Bahçesi yok oluyor, parası yok oluyor, serveti yok oluyor, her şey yok oluyor ve orta yerde kalıyor. Azap insanı böyle bir noktaya sürüklüyor. Artık malı yok, serveti yok, bahçesi yok, parası yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmayan bir insan haline dönüveriyor. Yani başlangıçta nasıl yaratıldıysa, hiçbir şey yok idiyse aynı noktaya tekrar geri dönüyor. Azap insanı böyle bir noktaya sürüklüyor.
Elbette bu dünya azabı, bu dünyada böyle ve dünya azabını telafi etmek mümkün. Dünya azabını geçiştirmek mümkün. İşte bahçe sahiplerinin başına azap geldi, bahçelerine azap geldi. Ancak tevbe ettiler, istiğfar ettiler. Allahu Teala bahçeyi yeniden verdi. Hatta daha da güzelini verdi. Fakat ahiret azabı ise daha büyüktür. Allah'a sığınırız. Hem bu dünya azabından hem ahiret azabından Rabbimize sığınırız. Ahiretteki azabı, ahiret azabı çok uzun ve çok büyük ve çok korkunçtur. Dolayısıyla eğer bir insan kafir olarak, müşrik olarak ölürse sonsuza kadar azabın içerisinde kalacaktır. Ateşin içerisinde kalacaktır. Veya bir Müslüman büyük günahlarla ölürse ve ahirette de cehenneme gitmesi gerekirse yine cehennemin içerisinde uzun bir süre kalacaktır. Bundan dolayı İnşallah Rabbimiz hiçbirimize ahiret azabını göstermez ve günahlarımızı affederek cennetine koyar. Evet muhterem kardeşlerim, bu ayetlerin tefsirini arz etmiş olduk. İnşallah bundan sonraki programımızda aynı ayetlerden çıkarımlar elde etmeye çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.